Merhaba arkadaşlar, Oyunlar Kaan'ın bir yeni bölümüne hoş geldiniz. Size bir videoyla daha karşınızdayım. Şimdi size tuhaf bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Eğer ülkemizde Outlast gerçek olsaydı nasıl bir tip olurdu arkadaşlar? Şimdi Efekan bana bak deyince bana bakacak arkadaşlar. Eğer böyle küçükseniz 6 yaşında 7 yaşında falansınız, sakın bunu izlemeyin. Efekan bana bakar mısın? Efekan hiçbir şey yapma. Normalce dur. Ve bana bakarak dişlerini gülümse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Efekan da <laughs> zombiler tarafından geliyor. <laughs> Efe abartma Efe. Allah bismillah. Bak arkasında da Fernandes yazıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle video olabilir arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğendim tuşuna basınız arkadaşlar. Beğenmediyseniz de abone olun arkadaşlar. Çok manyakça bir şey oldu. Neyse. İyi günler. Lütfen abone olun arkadaşlar. Buna benzer videoların gelmesi için de bolca abone lütfen.